Arkadaşlar merhaba. Borani yapmak için gelincik topluyorum. Bu gelinciklerden borani yapacağım bu sefer. Daha önceki tarifimde çalkama nasıl yapılır demiştim. Havaların güzel gitmesinden dolayı gelincikler çok büyümüş. Ben de bu gelincikleri toplayıp değerlendirmek istiyorum. Borani gelincik dışında karışık otlarla da yapılabilir. Gelinciğin içine değişik otlar karıştırılarak da yapılabilir. Çoban çantası olabilir. Pazı olabilir. Ispanak karıştırabilirsiniz içine. Kartlaşan gelincikleri nasıl anlarız? Kart olan gelincikleri, artık yenmeyecek aşamaya gelenleri. Şu yapraklarının altında, dallarının altında tüyler oluşmaya başlar. Bu tüyler oluşmaya başladıktan sonra artık gelincik çiçeğe kalkacaktır. Kırmızı çiçeğini açacaktır. Şu anda hafif hafif tüyleri görebiliyorum ama tabii ki yenir, taze. Henüz kart değildir. Zaten bu mevsimde de gelincikler açamaz.
Ot toplamak bana çok eğlenceli geliyor. Eğer daha önce hiç ot toplamaya çıkmadıysanız, imkanınız olursa toplayın. Kartlamış bir gelincik daha. Tam sınırda. Çünkü alt yaprakları artık kararmaya başlamış. Uzun süre dayanmış. Şu yapraklarını hemen atıyorum. Kötü yapraklarını. Yine kalan yapraklar güzel.
Evet arkadaşlar, gelincik otlarımızı topladık. Borani yapmak için onları şimdi keseceğim. Borani için kullanacağım malzemeler: 2 büyük soğan doğradım. 1 tutam kadar kurutulmuş biber, 1 yemek kaşığı salça, biber ve domates karışık. Benim salçam koyu olduğu için az kullanıyorum. Eğer sizin salçanız koyu değilse, daha sıvıysa miktarı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı bulgur kullandım. Bulgur yerine yine 1 çay bardağı pirinç de kullanabilirsiniz. Gelinciklerimizin çok küçük kesilmesine gerek yok. Zaten ıspanak gibi hemen eriyebilen bir ot. Pişerken hemen eriyen bir ot. Salçamız koyu olduğu için biraz suyla, sıcak suyla sulandırıyoruz. Bir çay bardağı yağımız vardı. Onu ilave ediyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Kestiğimiz gelinciklerimizi soğan ve yağın üzerine ilave ediyoruz. Benim otlarım fazlaydı. Tenceremin sığdığı kadar kullanacağım. Gerisini çalkama yapmayı düşünüyorum yine. Çalkama tarifimiz de yine kanalımızda mevcut. İzleyebilirsiniz onu da. Biraz bastırıyorum.
Üzerine bir avuç kadar yazın kuruttuğumuz biberlerimizi koyuyoruz. Biberleri ikiye bölmüştüm kuruturken altından kurusun diye. Onları da kendi arasında yine ikiye böldüm. Küçük parçalara ayırmıyorum. Bir çay bardağı bulgurumuz vardı. Onu yıkadık. Onun üzerine bu şekilde yine serpiyorum. Salçamızı sulandırmıştık. Biraz daha sıcak su ekliyorum. Salçam tuzlu olduğu için tuz kullanmayacağım. Yine üzerine 1,5 su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Malzemeleri içine kattıktan sonra tencerenin kapağını tamamen kapatacağız. Harlı ateşte pişireceğiz. Kaynama noktasından sonra altını kısacağız. Demlene demlene yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Suyun miktarını pirincinize veya bulgurunuza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer hiç pirinç katmayacaksanız, bulgur katmayacaksanız su miktarını biraz daha az kullanın. Yemeğimiz pişti. Bakın. Yavaş yavaş demlenerek pişen yemek daha lezzetli olur. Boranimizi pişirdik. Sarımsaklı yoğurt hazırladık. Sarımsaklı yoğurtla bu şekilde servis edeceğiz. Yanında yine yazın yetiştirdiğimiz kapya biberlerden yaptığım turşuyla yemeğimiz yemeğe hazır. Gelincik otundan yaptığımız borani hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun.